Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi RC arabayı tamir etmeye çalışıyoruz hocam. Ali ustamız halledecek bugün. Bugün inşallah çalışacak. Evet, ustamız uğraşıyor arkadaşlar. Tabii biz bu arabadan anlamıyoruz ama hani ustamız yapmaya çalışıyor elinden geldiğince. Tabii kaç kilometreye çıkar? Elektrikleri 100 kilometre falan yapıyor hocam rahatlıkla da. Bu kaça çıkar bilmiyoruz. Ben diğer kapakta söyledim bir 200 kilometreye çıkar diye. Yani o kadar çıkar mı bilmiyorum. Ama yani kullananlar çok hızlı diyor. Bu büyük, kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bu büyük. Ustam yaşayacak mı?
Bir umut var.
Umut var değil mi?
Aynen. Umut var. Bakacağız, göreceğiz. Yalnız biz de kendimize buldun mu?
Arkadaşlar şimdi yine aynı hatayı veriyor. Başka biz bir bobin denedik buna. Yine olmadı. Şimdi yenisini, sıfırını sipariş verecek. O gelecek. Bugünlük araba kalacak. Şu an ateşleme yine aynı hatayı veriyor. Karbüratörde bir sıkıntı gözükmüyor ama bakacağız hocam. Aracın o kadar hızlı olduğunu söylüyorlar. Denemedik. Kaç kilometreye çıkar bakacağız artık. Değil mi Ali Usta? Yaşayacak mı?
Aynen. Aynen. Yaşayabilir.
Değil mi?
Umut var.
Şu an yine deniyoruz ama elimizdeki olanlarla. Parçası bu arada her yerde yok bunun. Yani aracın her yerde parçası yok abi. İnternette bulduk. Motoru da yok. Yurt dışından geliyor. Şu parçayı değiştikten sonra bakacağız hocam artık gerisine. Sorun çözülebilir ondan sonra. Bu arada biz de Ali Usta da aynı, biz de aynı. Yani ilk defa RC araca girdik. Böyle benzinli. Ama motor bildikleri motor değil mi Ali abi?
Aynen. Tabii canım. Sistem aynı ya.
Sistem aynı yani. Değişen bir şey yok.
Yaşayan şu. İki zamanlı motor.
Bugün sipariş verdik. Yarın kargoya koysalar. Cuma'ya kadar gelir ya. Osman abi nerede?
Ne oldu?
Yine veriyor abi. Aynen.
Nasıl atlama yapıyor ya?
Arkadaşlar gövdeye verdiği için elektriği bujun ucundan vermiyor. Dağılıyor bu sefer. Normalde sadece bujun ucundan vermesi gerekiyor elektriği.
Evet, gövdeye veriyor.
Değil mi?
Aynen.
Doğru anlattık.
Aynen.
Araç güzel. Araç bayağı bir büyük arkadaşlar bu arada.
60-70 santimden fazla değil mi abi bu?
Ölçelim.
Değil mi? 60-70 santim var ya. Çünkü internette gördüklerim bunun gibi değil. Yok, bu daha büyük.
Ölçelim ama metreyi bağımızı koyuyor. Metremizi kim almış.
Tamam, onu ölçeriz sonra. Evet ustalar, niye oturuyorsunuz? Mal geldi. Arkadaşlar bu eksik olan parçamız. Şimdi çalışmazsa Ali Usta'yı seviyoruz hep beraber. Mal doğru mu usta? Bence doğru gibi duruyor ama.
Bakacağız, göreceğiz.
Bak yanında şeylerine göndermişler.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Arabamı ne yaptınız lan? Yere mi attınız? Vay be. Yeni motor alıp arabamı yere atmışlar usta. Şimdi bakacağız çalışacak mı çalışmayacak mı? Aynı mı Ali abi?
Göreceğiz. Göreceğiz. Ben de heyecan sardı şimdi.
Evet bir deneyelim bir bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ustamız eldivensiz çalışmaz. Kesinlikle eldivensiz çalışmaz yani. Bak eldivenler şart. Osman Usta videoyu kapatır mısın? Ya da sessiz dinle, biz bir video çekiyoruz bak.
Göreceğiz kardeş. Bu nedir ya?
Bak ulan bir olmasın da var ya.
Nasıl?
Bir olmasın var ya.
Abi başka bir sorunu vardır, o sorunu çözeriz abi.
Hiç.
Sonuçta yatan bir makine.
Hiç. Değil mi yani?
Aynen öyle. Acaba araba çalışacak mı? Merak içindeyiz. Ben de merak ediyorum ha, nasıl sesi nasıl diye. Bir de usta şey diyorlar, çok hızlı gidiyor diyorlar bu.
Dur bakalım inşallah yere oturur ya.
Bence aynı gibi duruyor ama. Arkadaşlar her yerde bunun parçasını bulamıyorsunuz. Parça olmayınca sıkıntı.
Şey ver Osman.
Buji.
Müjde tabancayı ver. Şu ateşlemesini.
Arkadaşlar önceden sorun ateşlemeyi gövdeye yapıyordu. Yani direkt bujinin ucundan vermesi gerekiyor. Şimdi bakacağız nereden yapacak. Yine aynı hatayı veriyorsa sıkıntı başka yerde. Usta sanki verdi gibime geldi ama bilmiyorum. Yok.
Ne oldu?
He?
Ne oldu?
Merkezden uzak şu an.
Hocam yine aynı sorunu yapıyor, bakacağız.
Veriyor. Ta oraya veriyor.
Ya gövdeye niye verir arkadaşım bu ya? Bu olmaz böyle ya.
Bu bobini takıp çalışmayı deneyelim mi Ali abi?
Deneriz. Deneriz.
Veriyor.
He?
Hı?
Gövdeye atlama yapıyor mu?
Yok.
He?
Yok.
Yapmıyor değil mi?
Yapmıyor.
Veriyor mu?
Yok. Veriyor, veriyor.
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 Gövdeden hafif uzaklaştır bakayım. O kadar değil lan. Ha değil değil.
Yok.
He?
Yok.
Eyvallah abi.
Sen çek bakayım. Tamam. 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 Çek değil mi? Çek.
Bir deneme yapıyor arkadaşlar. Bunda da aynısı yapayım diye. Çünkü bobini yeni söyledik.
Yapmaz hani o olur mu?
Dur. Dur. Hani yok?
Ateşleme var, ateşleme var.
Ateşleme var.
He?
Ama gövdeye yok.
Ateşleme var.
Şuraya tut.
Gövde vermiyor mu?
Gövdeye verdi.
Verdi.
Şuraya tut.
Efendim. Aleykümselam.
Şuraya tut. Şunu da şunu da şunu da şuraya tut.
Tamam.
He?
Yok. Veriyor, ateşleme veriyor.
Hem de çok güzel ateşleme var. Hiç kesmiyor.
Nereye?
He.
Nereye?
Alo.
Ben sana dedim sorun aküde diye Ali abi. Neyse çayımızı içelim arkadaşlar. Önce çay.
Güzel mi geldi?
Niye iki tane söyledin? La üç tane de Eyüp.
Yapalım sıkıyorduk keşke. Biraz.
Ne oldu Osman abi, başım mı ağrıyor? Aha geliyor.
Evet. Geliyor.
Gaz verelim mi?
Makine çalıştı hocam.
Bir dakika.
Nasıl gidiyor lan bu? Hocam bu çok hızlıymış. Ali abi başka şeyler atma onu ha. Hocam bunu akşam deneyeceğiz burada. Şu an çalışıyor. Ali abi peşinde.
Uğurcan cigara alayım.
Ali abi peşinde gezme.
Abi yağ yakıyor. Bakıma ihtiyacı var.
He.
O yağda biraz benzin fazla olmuş.
Ne istiyorsun?
Sigara içiyor.
Ya bir tane verdin hemen geri mi istiyorsun ya?
Geri demiyorum oğlum.
Zam geldi ya.
Geri vitesi yok. R yok.
Bundan sonra öyle.
Zam gelince
Yol ver.
arabanın peşinde niye geziyor bu? Uzaktan kumanda olduğunu unutuyor galiba.
Kalırız diyor.
<laughs>
Ali Usta.
Abi düz tornavida, düz tornavida. Düz tornavida.
Gazlıyor bayağı.
Ver bakayım lan bir tornavida gidelim.
Yapsın o bitirsin de.
Yapacağın askeri abi.
Kamu, kamu.
Onun neydi ki başka bir yere sıkıntı kalmış ya.
Yok yok.
Kaldır kaldır yukarı yukarı bana kaldır bana bana bana. Kaldır. İndir.
Bir boğuyor.
Çalışmıyor. Boğdu.
Motora var güzel.
Konuşma lan. Yapıyor yapıyor. Ey salla. Ne abi? Görecek.
Al içeri gel gel.
Konuşma lan. Ne konuşuyorsun? Su. Yok olmasın.
Hocam makine çalıştı. Şimdi ayarlarını yapacağız. Ondan sonra artık bir deneme videosu gelir. En azından şu an çalıştı.
Kendi kendine gaz veriyor. Gaz verme, gaz verme.
Ben gaz veriyorum da gaz yüksek.
Usta sorun neymiş? Şimdi sorunu bize anlatır mısın?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun usta?
<laughs> Basma.
Kendi kendine mi çalıştı?
Egzoz vidaları da gevşedi lan.
Onları nasıl takmamıştık ki oğlum, boşmamıştık ya.
Yok Osman abi.
Sıktı mı sen Osman abi? Sıktım abi. Tipini sikeyim seni. Normal sıkmak orada.
Küfür etmeyelim usta lütfen.
Ha, tamam etmiyoruz.
Bir de hayretten depodan benzin kaçırdı abi.
Kaçırır o normal. Normal kaçırır.
Şimdi hocam bunun bir bakımlarını yapalım. Ondan sonra düzgün çalıştığı zaman tekrar yeni videoda görüşeceğiz.
Hayır hayır.
Şimdi hocam şimdi sorunu söyle, sorun ne?
Şimdi motorun gazlemesi biraz daha çalışa çalışa biraz şey yapalım, aktif hale getirelim, böyle rahat bir gaz versin.
Bu niye çalışmıyormuş onu soruyorum.
İşte bilmiyordum, bulamadım sorunu bulamadım.
Hocam rastgele çalıştırdık o zaman.
Rastgele çalıştırdık.
Aynen öyle.
Vurdura vurdura çalıştırdık. Vurdura vurdura.
Diğer videolarda görüşürüz hocam. Bir deneme videosu gelir bundan.